Hepinize merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Merve, Whimsy Stories Challenge'da yeni bölümde şu an um, River birazcık bu münazara araştırma becerisini e, ilerletiyor. Çünkü terfi alabilmemiz için onda beş olmamız gerek ve karizmada da iki olmamız gerek. O yüzden biraz bugün tatilken onun üzerine çalışıyoruz. E, en son evden çalışıyorduk. Onları ben kamera kapalıyken evde çalışırken yapması gerekenleri yaptırdım. E, bir de gördüğünüz gibi videonun başında maalesef e, Ocean'ın eşi öldü. Şu an Ocean'la kızı Marcella beraberler. Marcella toddler oldu. Bugün onları çağıracağız eve çünkü yeni yıl, yeni yılı beraber kutlayacağız. Bu arada da tatlı kızımız Jenna'yı ben birazcık değiştirdim. Saçını falan, işte kıyafetlerini falan değiştirdim. Bir de Ocean bize beş bin simoleon verdi hediye olarak. O yüzden o parayla da hem Jenna'nın odasını yaptım hem de bu çocuklara bir aktivite odası yapacaktım ya, işte orayı yaptım. River buna devam ederken ben size o odaları göstereyim. Aa, yine geldi bu çocuk ya. Şu aktivite odamızı bu şekilde yaptım. Şöyle göstereyim size. Şöyle yaptım aktivite odamızı. Buraya bir org koydum. İşte bilimle uğraşmak isteyen çocuğumuz olursa diye deney seti koydum. İşte satranç koydum. Ee, şövalye koydum ve buraya da aktivite masaları ve izciliğe belki gitmek isteyen olur diye. Hatta Jenna'yı göndeririz izciliğe. Ondan koydum. Onun ta, e, zımbırtısından koydum. Neyse işte şu an biri arıyor bizi. Evet. June, June Zest. Aa, June bizim halamız mıydı? Allah'ım, her şey üst üste geliyor. Yani şu an zaten çok üzgün River. Bir arkadaşını kaybettiği için, arka işte e, Ocean'ın karısı öldüğü için çok mutsuz. Aa, Jenna uyanmış. Jenna, sen bir duşa gir evladım. Sonra seninle işimiz var. Sana ödev yaptıracağım. Bir de seni izciliğe kaydedeceğim. Burası da şöyle göstereyim. Jenna'nın odası. Şöyle ya, burası küçükmüş biraz. Evet. E sen de ölmüşsün. Senin için özel birinin öldüğünü duydum diyor. Yani buraya şey yapabilirim. Aa, burada benim buraya koyduğum şeyler nerede?
Aa, çok saçma. Ben buraya bir sandalye falan koymuştum. Allah Allah, buraya geri gelmiş bunlar. Neden acaba? Neyse. İşte burası da Jenna'mızın odası. Jenna bir e, yapsın banyosunu. Ondan sonra onu bir izciliğe kaydedelim. Sonra e, ödevini falan yaptırırız. Jenna belki müzikle uğraşır diye düşündüğüm için oraya bir keman koydum. Tamam, sen daha fazla yapma, çok kötü durumdasın. Gel bir tuvalete gir. Sonra birazcık temizlik yapmamız lazım. Ee, en son kedimiz çok hastaydı ve kusmuştu ya. Onları ben Jenna'ya temizlettim ama çok yüklenmek istemedim. Çünkü zaten midesi bulanıyor Jenna'nın öyle şeylerden. Biliyorsunuz ki kişilik kişiliğinden dolayı. Başka var mıydı? Bir yerlere daha kusmuştu sanki. Kıyamam, hepsini temizlemiş mi Jenna? Ah yavrum. Bir de ben kamera kapalıyken Ocean'dan hediye olarak annemizin tablosunu. Aa, aa, onları ben asmıştım. Allah Allah. Neyse işte annemizin tablosunu falan almıştım. Clara bir dakika. Ve işte yani ailenin tablolarını açıkçası aldım Ocean'dan. E, çünkü bizim zaten bir fotoğraf duvarımız olacak ya. O yüzden e, şunu da satalım. Buraya çünkü hep aile fotoğrafları koyarız. Heh. Tamam, şöyle dursun şimdilik. E, çünkü Ocean öldükten sonra, karısı öldükten sonra e, o evde yaşamak istemediğini düşünüyor. Bir bakalım, yani o evi satabilir. O evi satarsak da bize o evden para gelecek. Çünkü o ev sadece Ocean'ın evi değil, bizim de evimiz artık. Annemiz babamız öldü biliyorsunuz ki. Evet, ne yapmamız gerekiyor? Yine evi dekore mi etmemiz gerekiyor? Yo, dekore ettik. Ee, tamam, bir şeyler iç, dans et, müzik çal falan diyor. Tamam, biz de yapalım. Bir şey dileyelim. Bir hedef koyalım kendimize yeni yıl için. Ne diyelim? Bir kitap yazmak diyelim. Sonra bir de geri sayım yapacağız. Tamam. Aa, zaten akşam bayağı geç olmuş. Ne? Kim bu ya? Bize bir şeyler söylüyor. Aa, ağacımız büyümüş. Süper. Jenna, ne yapıyorsun? Neden evladım?
Aa, dayımız geldi. Geliyormuş. Tamam, sen de bir hedef koy kendine. Sen de daha iyi bir öğrenci olma hedefi koy kendine. Ee, sen bir oyun oynama, bir yemek pişir. Ama bu arada da Ocean'ı ve Marcella'yı çağıralım. Tamam, o arada da onlar gelecekler de sen de bu arada bir yemek yap herkese. İtalyan köfteleri yapalım. Jenna da burada gelsin, dayısıyla falan bir tanışsın artık. Yani bu yaşa geldi çocuk anca tanışıyor dayılarıyla. Gel bir tanış dayınla. Hedefimizi paylaşalım dayımızla. Doğum günü parası isteyelim. Bize hediye vermedin doğum günü hediyesi. Diyelim. Bir sarılalım. Jenna çok tatlı oldu. Baksanıza. <laughs> Oh, Jenna sosyalleşti. Teşekkür ederim. Bu sayede kendime bir doğum günü hediyesi alabilirim diyor. O zaman şuradan bir dekore edelim. Kimle dekore etsek? Dayımızla bir... Tamam. Yeşil. Tamam. Dayımızla bir ağacı süsleyelim. Geldi mi bu arada? Ocean'la. Ha. Ocean'la Marcela da geldi. Gel. Ay niye üzgün? Ay annesi öldü. Aa, araları çok kötü Marcella'yla. Neden ki? Ee, biz de paylaşı, dayı, dayımızla da paylaşalım bu dayımızla. Sen de bize doğum günü hediyesi vermedin. Kaybın için üzgünüm falan diyelim. Aa, in aşağı. Call to meal diyelim. Herkesi bir çağıralım. Beraber yesinler yemeklerini. Karnımızı doyurduk biz maşallah. Tamam sen artık alma, zaten bayağı kilo aldın. River tamam sen yeme. Verdi mi doğum günü parası sana dayın? Vermedi herhalde. E hadi gelsenize yemeğe. Aa, şikayet edelim ölüm sevdiği birini aldığı için. Sevdiğimiz birini aldığı için. Bir de neyse ağlayayım, iyice hüznümü yaşayayım bari. Jenna yemek ye anneciğim, sen açsın. Şunu da yiyebilirdin. Anne yememişti zaten. Sonra birazcık da brownie ile ilgilenelim. E peki Marcella nerede? Marcella neden orada duruyor? Benim canım tatlı kızım. Ya ben o kadar bebekken ilgilendim Marcella ile. Şu an neden böyle oldu anlamadım. Tekrar tanışıyoruz Marcella ile. Çok saçma. Halacığım. Tatlı kızım benim. Bir sarılalım sana. Ee, Marcella'yı evlatlık edinmeyeceğim bu bölümde. Sonra artık. Birazcık daha birbirimize alışalım istiyorum.
Yasamba Pony. Zor. Bis
Bir seni kontrol edelim.
Anorfa.
Sonra da geri sayım yapmamız lazım.
Pick up. Marcella'yı da al. Gel buraya. Ha Jenna sen şey aç şuradan. Ha şu an şey mi açık zaten? Yılbaşı programı mı açık? Bakayım bir. Yo, yılbaşı programı açık değil. Ha tamam. Evet, geri sayımı izleyelim. Hadi. Kaçırma. Kız geri sayım. Kız hadi. Oo, gitmem lazım diyor Marcella. İyi hadi gidin. Kaçırdık ya geri sayımı. Tuh. Tamam kapat o zaman. Tamam kapat canım kapat. Hadi sen de yat. Zaten Jenna da yatıyor galiba. Tamam biz de yatalım da sabah görüşürüz. Jenna sen niye koltukta yatıyorsun? Anneciğim sana yatak yaptık ya. Allah Allah, oda verdik sana. Gidip yatağında yatar mısın? Oysa sen de gitmeyi düşünür müydün canım? Günaydın. Bahar geldi. Yaşasın. Şu kara kıştan çok şükür kurtulduk. Bir kahvaltı hazırlayalım. Pazar kahvaltısı yapalım kızımızla beraber. Ay kedimizin de burayı bir temizlememiz lazım. Bir an başım döndü. Nerede bu? Hah. Şuradan gel bakalım. Sen bir kahvaltı hazırla. Pankek yap. Çocuklar pankeki sever. Bugün şu skillimizi arttıralım. İkisini de ki yarın en azından işimizi altıncı seviyeye geçelim. Kedimiz ne yapıyor kedimiz? Ay bu da ölmüş, bunu da atalım. Yemeği hazırladıktan sonra hemen yeme de kızınla beraber yersin. Ha, hemen alma. Tamam alma. Alma dedik ya. Of. Call to meal. Heh, Jenna da uyansın artık. Karnı aç zaten. Gel bir çağır bakalım Jenna'yı. Bu bölümde bir çocuk daha evlatlık ediniriz. Şöyle bir pazar kahvaltısı. Anne kız. Tamam mı artık?
Hey, Lamish!
Mutsuzluğunuz geçti mi? Oo, güzel görünüyor ha pankek. Kokusu da güzel galiba. Jenna'ya baksanıza.
Eskafane. Spina.
Jenna ile biraz konuşalım. Bugün Jenna'ya ödev yaptıracağız. Bir yangınla ilgili falan konuşalım. Dayının evinde yangın olmuştu diyelim. Aferin benim kızım. Bak topluyor bulaşıkları. Aferin sana. Bak Brownie. Şu tezgahların üstüne çıkma evladım. Tarayalım seni. Sonra lütfen insan yiyecekleri yeme diyelim. Sonra da artık bir tuvalete gitmemiz lazım. Şimdi Jenna sen de... Dur bakayım. Nereden yapıyorduk biz bu, bu arada? Ee, join after school activity diyelim. Drama değil de tamam izciliğe gitsin. İzci olsun. Tamam Jenna'cığım, sen artık bak ödevini yapmamışsın. Bir ödev yap. Bizim biraz gerçekten spor yapmamız gerek ama. Gerçekten sıkıntılı River'ın. Yani River'ın birazcık Kilo vermesi gerek. Ocean evet. E, tam, tamam konuşalım. Ama bu arada Jenna'ya da yardım edelim. Jeremy yeter artık. Ne? Hayır gelemeyiz. Yaşlanana kadar arama bizi lütfen Jeremy. Ne? Jenna ile ilgili dedikodu yapıyor. Ocean'a bak ya. Ayıp ayıp. Ne istiyormuş? Be funny. Komik olmak istiyormuş. Bir de aa, tamam şunu <gasps> beş kere disipline ed- disiplin edemedik çocuğumuzu. Tamam Jenna'cığım, aferin sana. Ödevini tamamladın. Seni tebrik ediyorum. Sana bir şarkı söylemek istiyorum bugünle ilgili. Sana bir sorumluluk öğretmek istiyorum. Bir de senin doğum gününü kutlamak istiyorum. Oo, dört olduk. Tamam, bir tane daha yapabilir miyim? Bir de sana bir sarılacağım. Tamam, bir de teşekkürler ve lütfen demeyi öğretelim. Son kez bir de sarılalım. Ay yok, şey olalım. Best friend. Heh, tamam. En iyi arkadaş olalım. Aa, çok mutluyuz şu an. Tamam, River and Maggie. Aa, River'la Maggie'nin en iyi arkadaşlığı gitmiş. E, ama kadın öldü, ne yapalım canım? Tamam Jenna, sen artık kendi işine bak evladım. Benim de kendi işlerim var. Çünkü becerilerimi ilerletmem lazım. Jenna biraz Brownie ile oynayabilir bence. Biz buradan bir konuşma yapalım. Sen de bir tuvalete gir evladım. Bugün onu bitirelim artık. Tamam, buna devam et. Kim arıyor? Jeremy. Ama. Tamam, sen bir de ne, ne yapacakmışsın? Earn is... Ha, bunu nasıl yapacağız? Tamam, bunlara şimdi bakarız Jenna'yla. Bir banyosunu yapsın da. Biraz da Brownie ile ilgilensin. Nerede Brownie? Brownie. Aa, bunu da boşalt da yenisini koy bari. Bozuluyor, çok çabuk bozuluyor Brownie'nin nedense yiyecekleri. Baksanıza Jenna çok tatlı. Sonra bunu bir heh, doldurup Brownie'yi çağıralım. Brownie yemeğini yerken sen de gel buraya evladım. Brownie hep tezgahtasın ya. Allah Allah. Nerede bizim aktivite odamız? Heh, şuradan bir şuna bakalım. Bir de heh, bir şeyler toplayacakmışız. Adam akıllı hiç yapmadım şu şeyi, izciliği. Bir yapmaya çalışayım bakalım.
Neymiş? Ha, bunu tamamlamışız. Tamam, bunu tamamlamamız gerekiyor falan filan. İşte bakacağız, öğreneceğiz. Oo, promosyon, hemen de terfi aldık maşallah. Çamaşır makinesine kirli çamaşır atalım. Heh, oldu galiba. Oo, tamam, süper. O zaman sen artık canım kitabını yazabilirsin. Bir ihtiyaçlarına bakayım. Tamam, çok iyisin. Otur. Otur bir kitap yaz. Ben bir kitap yazdırıyordum çünkü. Heh, tamam, Jenna'nın Dünyası. Jenna'nın dünyasını bitir bari de amacını gerçekleştirmiş ol. Play on a jungle gym. Aa, o zaman bir parka gidelim biz. Hatta kızımızı, aman kızımızı diyorum, yeğenimizi de alalım. Marcella'yı da alalım. Çocukları bir parka götürelim. Burada park var mı? Tamam, şu kitabını bitirsin River ama çok geç olacak o zamanla. Neyse, bugün artık kalsın da yarın bari gidelim. Evet, Jenna dört oldu maşallah. Tamam Jenna'cığım. Evet, çalsın. Ay şey, keman sevsin. Hadi yap şu mesi. Yap da seni bir disiplin edeyim. Neyse, dışarıya yapıyor. Hadi yap. Aa, çok ayıp. Çok ayıp. Hemen sakince bir daha bunu yapmamasını söyleyelim. Sonra da kendisine temizleteceğim onu tabii ki de. Hadi gel River. Oh, tamamladık. Tamam, ikinci aşaması neymiş? Ee, bir çocuğuna dört saat yardım edecekmişiz. Tamam. Parenting'de altı olacağız. Bu ne? Karakter şeyini maksimuma getirecekmişiz. Mesela şu an bir bakayım ben karaktere. Hmm. Şu an bayağı sıkıntı Jenna'nın. Jenna'nın sorumluluklarını biraz arttıralım. Sorumluluk sahibi bir çocuk olsun Jenna. Tamam ama artık bizim bir tuvalete gidip uyumamız lazım. Jenna sen de uyu. Jenna'yı bir yatıralım. Jenna'nın odası neredeydi? Ha, tamam. Ee, ha buraya koyamıyoruz ki Jenna'yı. Tamam. Jenna sen artık... Ay, Jenna'nın karnı aç. Jenna sen bir süt iç o zaman. Sonra dişlerini fırçala. Brush teeth. Sonra da uyu. Biz de uyumayalım. Kalk, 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 kalk. Bizim burada işlerimiz var. Tamam, sonra uyuyalım. Hadi bakalım. Günaydın, sabahın köründe. <laughs> Bu kadın kalktı ya, sabahın körü daha. O zaman biraz koşuya gidelim biz. Hazır enerjik hissediyoruz.
Dur bakalım, birazcık koşuya gitsen. Oh. Cena, kalktın mı? Cena da enerjik hissediyor kendini. Cenacığım, sen şunları bir al canım. Evden çalışmasında her şeyi yaptığı için patronu bayağı mutlu olmuş. dört yüz kırk sekiz simoleon vermiş. Biz hala koşuda mıyız? Tamam, biraz daha koşalım. İş saatimiz gelene kadar. Cena da şimdi okula gidecek zaten. Annesiyle beraber, beraber okula gitsinler. Evet River, sen işe gidiyorsun. Evet, Cena okuldan döndü. Hem de bir projeyle döndü. Bu arada Todd'la tanışmış sadece. Şuradan. Evet, sadece Todd'la tanışmış. Todd'a bir mesaj göndersin. Enerjik mesaj göndermek istiyormuş ama neyse. Sonra da ödevini yapsın. Çünkü ödev yapmak istiyormuş minik kuşum. Şunu bir satalım. Bu ne yapacak bu çocuk? Ama bunu da satmayalım. Ha, bunu okuyacağız. Tamam, bunu bir okuyalım. Çünkü bugün izciliğe gideceğiz biz galiba. Aa, beş gün sonraymış. O zaman tam sonra okuruz, boşver. Şu kızına bir yardım et. Cena neredesin? Nerede yapıyorsun kızım ödevini? Tamam, Cena'ya bir yardım edelim. Çünkü etmemiz lazım. Brownie, rahat mısın anneciğim orada? Ha? Sonra biraz Brownie ile oynayalım. Bu arada biz neden... Aa, neden terfi alamadık? Allah Allah. Neyse. Sonra şunu yapalım bari. Bir de e, çocuk evlat edineceğim demiştim. Evet. E, sesini duymak güzel. Asuka'yla biraz daha arkadaşlığımı ilerleteyim mi diyor. İlerlet. Ben tanımıyorum ama. Tamam, Cena bitirdi ödevini. E, tamam, Cena hala şey yapamıyor. Sıra kredi ödevi yapamıyor. Çünkü bir kere gitti. O zaman e, şu şeyini de yapsın. Biz ona da yardım edelim. Tamam, Brownie ile de oynadı. Kendi işimizi de artık yapalım ama. Sonra da Cena'ya yardım edelim. Neden utandın? Ha, hormonlardanmış. Hormonal bir şeymiş. Cena beş oldu yalnız yaratıcılıkta. Çocuk maşallah. Bayağı bir yaratıcı bir çocuk oldu. Ay, bu yemek ne çabuk bozuluyor. Bu yemek niye bu kadar çabuk bozuluyor ya? Bitti mi? Ha, bitti galiba. Tamam, aferin size. Sen bunu bir temizle. Tamam, bizim işimizle ilgili bir şeyimiz kalmadı. Ama karnımız çok aç. Bir salata falan yiyelim ya bari. E biz yoğurdumuzu ye- yedik. Yey, konuşamıyorum. <laughs> Yoğurdumuzu neden yemedik? Sonra biraz enerjimiz kalırsa eğer şu kitabımızı artık ne olur bitirelim ya. Nerede? Niye burada yıkamıyorlar? Çok saçma. Oley! River tamamladı amacını. Bunu da sonra satı, satalım bari. Evet Cena, Brownie'yi çağır bakalım. Brownie ile biraz oyun oynayın. Sorumluluğumuz biraz artsın. Heh, biraz Brownie ile oyna, gel. Bir sarılalım ona.
Sonra şu lazer vardı ya. Heh, tamam. Lazerle oynatalım onu. Yarın işten gelince, daha doğrusu artık bugün işten gelince diyeyim. E, ikinci çocuğumuzu da evlatlık alırız. Evet, sabah beşte kalkmıştı River ama ben onu biraz daha uyuttum. O da geldi burada uyudu. Suratına bir maske yapalım ya. Ne olmuşsun? Tamam, bir hazırlıklarımızı yapalım işe gitmeden önce. Ay, ne çabuk bitiyor hijyenleriniz arkadaş ya. Ha, tamam, işe gideceğiz. Sen, o sen bayağı iyisin. Sen uyu. Enerjin tam dolsun okula gidene kadar madem. Tamam hadi iş saatin geldi. Karnını da artık işte doyurursun. Ne yapalım? Kız kalk kalk kalk, okula geç kalacaksın. Hadi. Hadi işe, okula, hadi bakalım. Ee, Cena geldi. Arkadaşını da getirecekmiş. Cena'nın da notları artmış. Bravo. Kendisini tebrik ediyoruz. E, arkadaşın nerede Cena? Arkadaşını getirdin. Bu kim? Seni tanımıyorum. Evine gider misin? Tamam, bir banyo yapacakmış bu kızcağız. Evet. Tamam, gelirim. Kardeşi miydi o? Duşunu alsın bu kızcağız. Ondan sonra arkadaşıyla oyun oynasın. Oo, terfi aldık. Süper. E, şimdi biz profesör mü olacağız? Ne olacağız? Profesör olalım ya. Tamam. Süper oldu. Terfimizi de aldık bu bölümde. Çok şükür. Tamam, sen e, Todd'la bir tanışalım bakalım. Kimmiş? Neyin nesiymiş? Bir kibarca tanışalım Todd'la. Sonuçta kızımızın arkadaşı. Bir merhaba falan diyelim. Aa, üzgünmüş. Neden üzgünsün? Seni bir neşelendirelim. <gasps> Brownie, neredesin? Brownie. Ay uyuyormuş, bir şey oldu sandım. Şimdi ay Brownie yine mi hastasın? Allah Allah. Ay vallahi fenalık geldi bana. Tamam git de ondan sonra evlatlık edince. Sen de gel kız buradan arkadaşınla bir konuş. Bir tanımaya çalış onu. Geldin mi River? Bu ne? Cenan, ha tamam, Cena'nın dünyası. Tamam şey, e, Cena'nın dünyasını satacağım ben bu arada. Ama önce bir kızımızı okusa mıydık ya? Sonuçta Cena ile ilgili yazdık. Dur o zaman şimdi satmayalım. Ee, sen şimdi gel buraya. Dur biz evlatlık edineceğiz. Gel. Ocean bir dakika canım, ne? Dur şimdi olmaz. Evet sen artık otur. Şu ikinci çocuğumuzu da bir evlatlık edinelim. Hazır paramız varken. Evet bu sefer bebek alacağım ve erkek alacağım.
Ay bu Emanuel de çok tatlıymış. Ama bebek alacağım. Blair, Jocelyn, Travis. Tamam, Travis'i alalım. Yani Travis'i evlat edinelim. Biz gidip Travis'i alalım gelelim. Jenna da o arada ödevini yapsın Todd'la. Sen ama Todd'la çok yakınlaşma bence Jenna'cığım. Çünkü kendisi şeytani kötü bir insanmış. Neyse, Jenna da böyle sokakta ödev yapıyor. Kıyamam. Ne istiyormuşsun Jenna'cığım? Bir şaka yapmak istiyormuş. Ödevini bitirmek istiyormuş. Bir de terfi almak istiyormuş. Bak bak bak. Evin içine girdi bu çocuk. Dur. Ya bu adam niye sürekli bizim evimizin yanında? Heh, Travis. Tamam, ismi Travis olarak kalsın. Aldık bebişko, bebişkomuzu. Nerede? Ay. Evet, bir de artık iyi bir, harika bir <laughs> kişiliğimiz oldu. Bu kadar çok bebek sahiplendiğimiz için de River'ı takip etsem maşallah buraya koymuş. Ya sarılıyor. Ay kıyamam. Ya, yalnız çocuk çok mutsuz. <laughs> River sarılıyor ama çocuk çok mutsuz. Açtır belki River. Karnını doyurmayı bir denesen. Bir konuşsan onunla. Karnı aç olabilir. Evet, altına yaptı. Evet, ben de bu bölümü o zaman burada bitiriyorum. İkinci bebeğimizi de evlatlık edinmiş olduk. Bakalım bu bir sonraki bölümde neler olacak. Bu arada ben e, evlerini değiştireceğim. Çünkü biliyorsunuz ki dergilere konu olacak, kapak olacak bir evleri olması lazım. Bu ev bence dergilere kapak olabilecek bir ev değil. Daha e, farklı, daha modern bir ev yapmayı planlıyorum. E, ama biraz daha sonrası için tabii ki. Şu an zaten paramız da yok. Bakalım neler olacak? Ocean neler yapacak? Çocuk bize nasıl gelecek? Yani yeğenimiz bize nasıl gelecek? Ee, bakalım göreceğiz ilerleyen bölümlerde. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.